Hı? Oh.
Çok güzel.
Bu suda olmaz mı ya?
Kimsin sen?
Agresif. Sinirli. Azgın. Oo.
Ka.
Birader. Oo.
Biz de biliyoruz be kardeşim torpil abi.
Oo.
Geliyorum kardeşim.
Kanka balığa bak. Kanka balığa bak.
Sen bozma kendini. Sen geliyorum ben. Sen bozma kendini.
Balığa bak. Öf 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 öf.
Maşallah maşallah.
Birader.
Hamdolsun.
Oh çok şükür. Hadi bakalım.
Ama iyi gazladım seni trope trope diye.
Birader yalnız fena. Fena birader. Fena. Kalkmıyor lan birader.
Oo.
Arkasında da var. Arkasında da var. Yalnız tekne altına gidiyor.
Oo, atayım, atayım, atmayayım ben, atmayayım. Acele etme.
Kanka.
Acele etme.
Şeye gitmem lazım. Bu hayat aceleye gelmez evlat.
İstediğin yere git. İstediğin yere git.
Bu hayat aceleye gelmez evlat. İlk belli etmedi biliyor musun bu kadar iri olduğunu?
Videom nerede lan? Evet Bahadır.
Birader.
Çok iri balık maşallah.
Çok iri balık birader. Çok iyi.
Maşallah maşallah maşallah.
Çok iyi. Of tıkırdıyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alacağız Allah'ın izniyle.
Vazgeçmiyor ya. üç yüz altmış derece döndük teknede.
Beşi var birader.
Var var.
Beş kilosu var o balık. Acele yok abi, hiç acele yok.
Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin.
Biraz pompala.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Biraz pompala, yoruldu çünkü o.
Kanka şeyde.
Tamam.
Dikeyde zorlayamıyorum fazla. Oh. Oh. Birader. <laughs> Birader. Oh.
Kardeş, kardeşine, kardeşini alacağım onu tut.
Kalkmıyor lan.
Bu ne Bahadır?
Of. Birader bu kaç kilo?
Birader beş buçuk altı kilo var bu balık.
Altısı var.
Of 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 of. Maşallah. E, ama çok trofeledim seni birader bugün.
Of kanka trofe trofe dedik kaç gündür.
Seni, seni bugün çok trofe al, trofe al.
Of birader.
Dur birader biraz geriye çekeyim.
Oğlum bu ne? Bu ne?
Balığı tut. Oh maşallah.
Şahane birader. Çok güzel.
Bereketli olsun.
Çok güzel.
Hadi.
Yuhuu!
Bir, bir tane de kardeşini ben alayım kardeşim.
<laughs> Hadi kanka. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bu nedir bu? Bu nedir bu? Bu nedir bu?
Oo maşallah maşallah.